Evet, bugün inceleyeceğimiz kitap Çap Yayınlarından 11. sınıf fizik fasikül seti. Fen Lisesi ve Anadolu Lisesi için iki farklı seçeneği var. Benimkisi Fen Lisesi. Aslında ben Fen Lisesi'ne gitmiyorum, Anadolu Lisesi'ne gidiyorum ama çok fazla fark yok aralarında. Zaten dershaneye de gittiğim için benim için çok bir şey fark etmiyor. Daha bugün aldım, bu yüzden isterseniz hemen beraber inceleyelim. Bu arada başka kitapların incelemesini istiyorsanız da aşağıya yorum olarak yazmayı unutmayın. Bu kitapla ilgili herhangi bir sorunuz varsa onu da yorum olarak yazmayı unutmayın. Ben olabildiğince kitap hakkında bir şeylerden bahsetmeye çalışacağım. Ama belki ayrı sorularınız olabilir. Öncelikle kitabın fiyatı güncel olarak 100 TL. Fakat ben indirimle %35 indirim vardı benim gittiğim kitapçıda, İşler Kitap Evi'nde. 65 TL'ye aldım. Tabii fiyat çeşitliliği artabilir. İşte ikinci el alabilirsiniz. Farklı farklı yerlerden alabilirsiniz. İsterseniz hemen şunu açarak başlayalım. İçinde toplam 6 adet fasikül var. Şunu hemen şöyle atalım. Birinci fasikül, ikinci fasikül, üçüncü fasikül, dördüncü fasikül, beşinci fasikül ve altıncı fasikül. Öncelikle bu çap yayınları hakkında birkaç bilginiz vardır diye düşünüyorum. Yoksa bu oldukça başlangıç ve orta seviye bir kitap. Aslında bunun öyle olmasının en büyük nedeni çok detaylı olması. Başlangıç dediğime bakmayın, içine çok kolay sorular da var, çok zor sorular da var. Şöyle hemen bir kısmını gösterirsem. Örneğin içinde farklı farklı testler var. Önce konu anlatımı olarak size anlatıyor. Sonra da seviyeli testler ve mesela şampiyon testi çok zor. Ve şunu söyleyebilirim ki şu an hani bundan daha detaylı ve daha fazla soru sayısına sahip bir kitap bulamazsınız. Fizik dersi 11. sınıfta gerçekten önemli. Eğer tam olarak da almak istiyorsanız kesinlikle almanız gereken bir kaynak. Örneğin ben tüm kitapların vektörler kısmını, bizim ilk konumuz olduğu için sadece o konuyu biliyorum. Vektörler kısmının kaç sayfa ve kaç soru olduğunu tüm kitaplarda tek tek inceledim. Ve en fazla soru ve sayfa sayısı bunda vardı. 52 sayfa boyunca vektörlerden bir bölüm var. Hani 52 sayfa sadece ilk vektörler konusu. Ki bu vektörler yaklaşık bir haftalık bir konu. Onu bile çok pis detaylı anlatmış. Çok güzel anlatmış. Hani bir tanesini çözmem bile kaç kaynağa bedel diyebilirim. Tabii 11. sınıfta bundan yeterli olur mu kaynakların? Yani bir de zor bir kaynak seçerseniz 11. sınıf fiziği gayet güzel bir şekilde tamamlarsınız diye düşünüyorum. Öyle bir şey. İçine de hafif göz atmak isterseniz birazdan yakın çekime de geçeceğim. Zaten daha başta ses çekmek bir şey kalmadı. İstiyorsanız hemen yakın çekime geçelim. Bu arada kamera sallanırsa kusura bakmayın, henüz tripodum yok. <laughs> Yakın zamanda almayı düşünüyorum. O zaman videolar daha kaliteli olacak. Şöyle öncelikle bir sürü şeyi anlatmış. Ve hemen arkasından da konu kavrama testi var. Bunlar oldukça kolay testler zaten. Sonra konu pekiştirme testi var. Sonra tekrardan başka bir konuya geçmiş. Böyle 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 konuları geçmiş. En sonunda da seviyeli testler vermiş. Gördüm bir tane orada, kaçırdım. Acemi, Seviyeleri tanıyalım. Acemi. Böyle saçma sapan bir emoji koymuşlar buraya. Amatör. Uzman. Uzman, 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 uzman. Şampiyon. Bundan bir tane test koymuş. Bir tane de ÖSYM. Tüm çıkmış soruları da buraya koymuş. Ve bitirmiş. Gayet güzel bir şey bence. Video size yararlı olduysa yorum bırakarak ve beğeni atarak videoyu destekleyebilirsiniz. Bu kaynak incelemesi de bu kadardı. Videonun başında dediğim gibi başka şeyler de incelememi istiyorsanız ya da bunun hakkında bazı sorularınız varsa hemen aşağıya yazabilirsiniz. Bu arada elim çok karanlık çıkıyor. Neden böyle? Neyse, görüşürüz.